Merhabalar arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Bakın bugün çok güzel hava var. Güneş açtı arkadaşlar. Bakın şu güzelliklere, ışıklı ışıklı. Sardunyaları bu yüzden buraya koydum. Güneş güzel alıyor bu taraf, sadece sabah güneş alıyor. Yani biraz kendine gelsinler. Bakın şimdilik güzeller. Bugün biraz hava ılımış gibi. Hani ayaz yine var. Ayazımız var tabii ki. Bu çiçeği de budama yaptılar arkadaşlar. Ben getirdim ama bir tane. Bir tane bahçeye diktim. Suya koydum. Köklenirse dikeceğim. Yaprak güzelime bakın arkadaşlar. Ne güzel renklenmeler. Güzel gidiyor. Bakın şu kırmızılığa. Böyle koyu aslında bordo gibi, mor gibi de karışık. Ama ışıkta bordo görünüyor kamerada. Çok güzel bir rengi var. Bakın. Şu da pembeli. Bu pembeye dönüş yapacak. Işığı güzel aldıkça kendine geldi şimdilik. Işık aldığı zaman farklı renklere, tonlara giriyorlar. İşte burası ışık aldığı için buraya koydum hepsini. Yani çiçeklerimin burada olmasını istiyorum. Bu da aynı Japon pelisine benziyor. Bunlar da suda hala. Suda güzel gidiyorlar şimdilik. Arkadaşım yorumlarda sormuş hangi ilacı kullanıyorsunuz diye. O ilacı kullandığım ilacı ben göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu çiçeklere kullandığım ilacı sordukları için arkadaşlarım teşekkür ederim organik arkadaşlarıma. Abone de olduysalar çok çok teşekkür ederim. Sorusuna yanıt vermek istiyorum. İlacı sordu, hangi ilacı kullanıyorsunuz cam güzellerinizi? Evet, cam güzellerine ben ilaç kullandığımda, bu ilacı kullandığımda gitti o bitleri. Onu göstereyim arkadaşlar.
Bakın böyle tarım ilacı bütün böceklere, ilaçlara karşı. Mesela bunu ben bu kadardı. Bu kadardı. 5 kiloluk suya bu kadarını koydum arkadaşlar. Yani yarısını 5 kilo daha yapmam lazımmış. Ben bunu çiçekçiden alıyorum. Yani bakın beyaz, yani bütün ne var çiçeğinde diye sordu bana. Ben söyledim, unlu bit oluyor, böcek, sinek. Ona göre verdi yani, ismini aslında hiç sormadım o kadar. Bir de bunu eczaneden aldım arkadaşlar. Bunu kullandım. Bu da çok iyi geldi. Bu unlu bitlere falan, böceklere. Yani bu kadar yani. Hangi ilacı kullanıyorum? Bunlar kullanıyorum. Fazla şeyim yok ilaç. Böyle çiçekçiden alıyorum sorup da arkadaşlar. Yani bütün çiçeklerime de uyguladım şimdilik. 2 senedir de aslında alıyorum. Bütün çiçeklere uyguluyorum öyle. Güneşi gördükçe arkadaşlar bakın. Mesela bu sukulentlerime falan hep kullandım arkadaşlar. Kullandığımda da bir sorun yaşamadım. Kokusu da ağır bir kokusu var tabii ki. İlaç kokuyor yani. Diktiğim sardunya beyaz aldığım, ayırdığım. Bu da pembe. Kendine gelecekler inşallah. Biraz kurutmalar yaptı yapraklarından. Çünkü değiştirdiğim için saksısını. Yani böyle. Yani videolarımda anlatıyorum zaten yaptığım, uyguladım. Kalanşolarıma da o ilacı uyguladım. Kalanşolar zaten erken hemen bitleniyor. Bitlenme sorunu oluyor. Yeni aldıklarıma da uyguladım. Bunları dışarı koyayım şimdi. Biraz rüzgar fırtına çoktu, aldım içeri. Hemen renklerini kaybediyorlar. Şu kız da biraz sorun, ıslaklıktan sorun yaşadı ama ona da sıktım. Biraz düzelmeler var. Bakın çok güzel gidiyor. Kendi çiçeklerim böyle. Biraz da dışarıdan video yapayım. Bugün size çıkarsam, okula gidersem. Durumlarımız böyle. İlacı anlatmak istedim. O yüzden video çekmek istedim. Hava biraz güneş açtı ama biraz yine soğuk var.
Şimdi dışarıdayız. Bakın dışarıdaki gülleri. Bu da komşumun gülleri, turuncu ama çok güzel. Açıldıkça böyle turuncu. Açıldıkça sarıya dönüyor. Biraz açılıyor. Bakın nasıl güzel. Bakın maşallahı var. Yaprakların rengine. Bu da dışarıdaki olan sardunya, o gül sardunya. Hiçbir şeysi yok. Burası güney tarafı olduğu için sorun yok. Yani bahçe sardunyası yerli. Okuldan eve gidiyoruz arkadaşlar. Güneydeki sardunyalar. Hiçbir şey yok. Arkadaşım bunlar. Gelirken tekrar uğradım. Kısa kısa göstermek istediğim durumlarını. Güneş almaya başladılar. Bakın. Ceylan gözlüsü kavak olmuş. Bu da küçük arkadaş. Bakın arkadaşlar, hep bahçede sardunyalar. Hiçbir şey yok. Kocaman ağaç formunda olmuşlar. Bakın sakız sardunyalar. Bu komşularımın çiçekleri. Çok güzeller, sakızlar. Bakın mini. Hiçbir şey yok. Hepsi sağlıklı. Halen dışarıdalar.
Arkadaşlar bakın fidelerinden aldım. Dikeceğim. O güzel çiçeklerin fideleri. Bakın dallarından. Çok güzeller. Yani dikimini yapacağım, evde yetiştireceğim. Çünkü kış geldi, artık öleceğini biliyorlar. Yani artık orada kalmayacak olduğu için yani birer dal verdiler komşularımız. Çok güzel. Bu da bizim bahçenin gülleri. Bakın arkadaşlar, işte burası küçük olan yer. Yani oturduğum yerin küçük bahçeleri. Bakın telgraflar dışarıda hala. Telgrafları dışarıda. Bunu da buraya diktim. Şimdi eve geldim. Size hoşça kal diyeyim arkadaşlar. Bakın rüzgar başladı. Güneş gitti tabii ki. Şimdi eve girdim. Bir yere uğramak zorunda kaldım. Ve bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz, takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bildirim zillerini açarsanız görüşürüz. Hoşça kalın.